Son zamanlarda eski klişe provokasyonların tekrar edildiğini, bunun yanı sıra esasen siyaset dışı olması gereken veya siyasetle ilgisi olmayan bazı konuların siyasete dahil edildiğini ne yazık ki daha sıklıkla görmeye başladık.
İçişleri Bakan Yardımcısı ve Bakanlık Sözcüsü İsmail Çataklı, Bakanlık Konferans Salonu'nda aylık basın bilgilendirme toplantısında konuştu. Çataklı, "Türkiye'de ne darbelere ne de fitne çıkarmaya yönelik girişimlere yer yok" dedi.
Bu işlerle sonuna kadar mücadele edilmektedir ve bunların bütün failleri adaletin karşısına çıkartılmaktadır. Dolayısıyla vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Bu tür eylemlere karşı teyakkuzumuz ve hassasiyetimiz çok yüksektir. Müsamahamız ile, müsamahamız ise bu tür girişimlere karşı kesinlikle yoktur.
Her birinize Turkuaz Medya Grubu adına hoş geldiniz diyorum.
E, tabii önemli bir diplomatik başarı. E, tahıl koridorunun açılması, Türkiye'nin girişimleriyle, Birleşmiş Milletler'in gözetiminde e, ve Cumhurbaşkanımızın e, özellikle de e, liderliği sayesinde aslında bir çözüme ulaşmış olundu.
Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Konya'da Türkiye İhracat Seferberliği Zirvesi'nde açıklamalarda bulundu. Bakan Muş, arz güvenliği konusunda ciddi bir sorun aşılmış olacak dedi.
Türkiye'nin tahıl ithalatı var mı? Var. Mesela Türkiye buğday ithal ediyor. Ama Türkiye ithal ettiği buğdayı e, işliyor e, ve Türkiye dünyanın en büyük un ihracatçısı, en önemli makarna üreticisi. Bunu aslında bir ham madde olarak kullanıyor. Türkiye'nin kendi tüketimiyle alakalı, kendi yetecek kadar bir üretimi var. Çok büyük oranda.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, bakanlığının bölgesel kalkınmadan sorumlu olduğunu belirterek, bölgelerde, şehirlerde, ilçelerde ekonomiye etki edecek hangi değerli proje varsa bu projeyi çalışıp beraberce uygulamaya alıyoruz ifadelerini kullandı.
Burada bakıma
Artistik jimnastikte Türkiye adına başarılara imza atan Göksu Üçtaş Şanlı, Avrupa Şampiyonası'nda derece elde etmek için Bolu kampında güç depoluyor. Şanlı, "Hedeflerim arasında son olarak Paris Olimpiyat Oyunları var. Seneye seçme yarışmalarını geçersem olimpiyata gideceğim ve olimpiyat benim için son olacak" dedi.
Çok yoğun bir sezon geçirdik gerçekten. Artık e, sezonun yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. E, kazandığımız madalyalar oldu, kıl payı kaçırdığım madalyalar oldu. E, ama her seferinde bir sonraki için daha çok çalışmak için yine salona gelip yine antrenmanlarımıza devam ediyoruz.
Balıkesir Üniversitesi Edremit Meslek Yüksekokulu öğretim görevlisi Doktor Mücahit Kıvrak, fosil yakıt kullanımında ısıtılan ve enerji maliyetlerini düşüren jeotermal seraların hızla yaygınlaştığını belirterek, iki bin ikiden bu yana Türkiye'de jeotermal seracılığın yüzde dört yüz büyüme gösterdiğini kaydetti.
Biliyorsunuz Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Nurettin Nebati, Futbol Federasyonu Başkanımız, Kulüpler Birliği Vakfı Başkanımız ve yönetimleriyle bir araya geldik.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Ofisi'nde Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi ve Süper Lig'de yer alan kulüplerin başkanlarıyla gerçekleştirilen toplantının ardından açıklamalarda bulundu. Bakan Kasapoğlu, "Ortak aklı ortaya koyan, farklı görüşleri masaya yatırdığımız bir toplantı gerçekleştirdik" dedi.
Spor Kulüpleri ve Federasyonları yasasını parlamentomuz geçtiğimiz aylarda parlamentonun tamamının mutabakatıyla gerçekleştirdi, kanunlaştırdı.
Nurdağ ilçesindeki Sakçagözü Şelalesi'nin yeni yatırımlarla cazibe merkezi olması hedefleniyor. Gaziantep Nurdağ Karayolu Sakçagözü mahallesinde bulunan şelale, artan sıcaklarda buz gibi akan suyuyla ziyaretçilerini bekliyor. Kent genelinde ve civar illerden ziyaretçilerini ağırlayan şelale, dağın zirvesinden gelerek yetmiş bir metre yükseklikten ve dört farklı gözden çağlıyor. Kastamonu'nun İhsan Gazi ilçesinde geçmişi on bin yıl öncesine dayanan ve Hitit buğdayı olarak anılan coğrafi işaretli siyezin hasatına başlandı. Van'da barajlar ile tatlı su kaynaklarında kurulan otuz sekiz tesiste alabalık üretilerek ekonomiye katkı sağlanılıyor. Tarım ve Orman İl Müdürü İbrahim Görentaş, tesislerdeki toplam alabalık üretim kapasitesi dört bin ton, yıllık üretim ise üç bin ton civarında dedi.
Su yetiştiriciliği açısından son derece uygun e, konumdadır. Bu anlamda yıllardan beri gelen bir alabalık kültürümüz de, alabalık yetiştiricilik kültürümüz de mevcuttur. Bu kapsamda ilimizde otuzu karada, sekizi barajlarda olmak üzere toplam otuz sekiz işletmemiz bulunmaktadır. Bu otuz sekiz işletmemizin toplam üretim kapasitesi dört bin tondur. Yıllık üretimimiz ise iki bin sekiz yüz üç bin ton e, civarındadır. E, ilimiz yavru balık yetişine son derece uygun olduğunda son dönemlerde arkadaşlarımızın yoğun çalışmaları neticesinde vatandaşlarımız da bu yöne kaynayarak ilimizi yavru balık üretim e, üssü haline getirmeye çalışıyoruz. Bu kapsamda e, ilimizde on sekiz işletmede yavru balık üretimi yapılmaktadır. Kapasitemiz otuz iki milyon tondur. Yaklaşık üretimimiz yıllık yirmi sekiz milyon ton civarındadır. E, ayrıca iki tane yeni yavru balık üretimi yapacak işletmemiz de faaliyete girdiğinde yaklaşık otuz beş milyon e, yavru balık üretim kapasitesine sahip olacağız. Bakanlığımız tarafından bu alabalık yetiştiricilerimiz de desteklenmektedir.